Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kayıp Kitabın İzinde adlı bu kitabı özetleyeceğim. Bu kitabın yazarı Arzu Başer'dir. Bu kitap doksan iki sayfadan oluşmaktadır. Bu kitabın bir bölümünü özetleyeceğim. Bu bölümümüzün adı Heyecanlı Yolculuk. Öyleyse hemen başlayalım. Ayşe, Toprak, Rüzgar adlı üç kardeş vardır. Ayşe dersini bitirdikten sonra hemen odasına geçip ödevlerini yapıyor, kitaplarını okuyordu. Tam örgü eline alacakken evin kapısı çalıyormuş. Saat altı olmuş, gelen babasıymış. Babası salona geçmiş. Ayşe de annesinin yanına mutfağa gitmiş. Ayşe annesiyle birlikte sofrayı kurmuş. Toprak ve Rüzgar babasının geldiğini duyunca salona geçmiş. Anneleri yemeklerini sofraya koyunca herkes masaya toplanmış. Ama Rüzgar bu masadaki enginar yemeğini hiç hoşuna gitmemiş. Rüzgar biraz daha etçil olduğu için genellikle et yemeklerini daha çok severmiş. Ayşe hastanede karışmış olmasın diye bir düşünüyormuş bazen. Hatta Urfalı bir ailenin çocuğu bile olabilir. Yemekten sonra çay faslı denilince yatma saatleri gelmiş. Ayşe'nin aklı hep Toprak'ın söylediklerindeymiş. James'in kitabının adı neydi? Hatırlayamıyormuş Ayşe. Ayşe Toprak'tan isteyip okuyayım diyormuş. Ve Ayşe Toprak'ın odasının kapısına gelmiş. Ve Ayşe odaya girmiş. Ayşe kitabı alıp odasına dönmüş. Kitap eğlenceliymiş. Bir oturuşta okuyormuş. İki saat geçmiş, farkında bile değilmiş. Ayşe ve Toprak üç kere James, James, James dedikten sonra James gelmiş. Ve Rüzgar odaya girmiş. Rüzgar odaya girince korkmuş. Ve Ayşe ile Toprak Rüzgar'a bakarak şşt demiş. Ve Rüzgar ürkmüş. Çünkü evlerinde James diye birisi yokmuş. Ve James kahverengi bir kapı açarak hadi geçin demiş. Önde James, James'in arkasında Toprak, Toprak'ın arkasında Ayşe, Ayşe'nin arkasında Rüzgar varmış. Yürüdükçe evler değişmeye, hatta renklenmeye başlamış. Canlı canlı müzik sesleri geliyormuş. Karşılarında kahverengi bir ev varmış. Çatısı pastadan, pencereleri şekerden yapılmış. Hemen Ayşe tanıyorum bu evi demiş. Hansel ve Gretel masalındaki evmiş. Rüzgar Ayşe'yi o tarafa doğru çekiştiriyormuş. Ayşe James'e dönüp soruyormuş.
Oraya gidebilir miyiz diye. James tabii ki demiş. Ve gitmişler. Bahçeye girdiklerinde buram buram çikolata kokuyormuş ve pasta kokuyormuş. Ve hemen içeri davet etmişler. Oturduklarında koca dilim çikolatalı pasta koymuşlar. Ama öyle çikolatalı yoğun bir pasta koymuşlar ki keki çikolatalı, sosu çikolatalı, her şey çikolatalıymış. Gretel James'e sormuş. James, nerelerdesin sen? Uzun zamandır görmüyorum seni demiş. James bu aralar yoğunum demiş ve Toprak'ı Gretel ile tanıştırmış. Ve Gretel ile Toprak tanışmış. Ve pastaları lezzetli bir çırpıda bitirmişler. Teşekkür ederek istemeyerek de olsa evden çıkmışlar. Rüzgarın gözü evde kalıyormuş. Ayşe, eminim şu an keşke sonsuza kadar orada yaşayabilsek diye düşünüyormuş.